CryptoGPT nedir? CryptoGPT, yapay zeka verilerinizden para kazanmanıza yardımcı olan Zero Knowledge Rollups teknolojisini kullanan bir katman iki blok zincirdir. iki bin yirmi iki yılının ortalarında projeye başlayan ekip, kullanıcılarına günlük verilerinden para kazanma imkanını yapay zeka ile birleştirerek sağlamaktadır. CryptoGPT, içine entegre edilmiş müzik, oyun, seyahat gibi farklı kategorilere sahip uygulamalar sayesinde kullanıcılara kendi verilerini kazanca çevirme imkanı veren bir ekosistemdir. Bu ekosistem içinde şimdiden iki milyondan fazla kullanıcı yer almaktadır. Bu yerleşik kullanıcı tabanından toplanan veriler yapay zeka geliştirme amacıyla kullanılmaktadır. Bu da yapay zekanın önümüzdeki dönem içinde daha fazla yaygınlaşmasına katkı sağlayacak bir temel sağlamaktadır. CryptoGPT'nin çalışma mantığı üç aşamadan oluşmaktadır. İlk aşama verilerin toplandığı kısımdır. Toplanan veriler kullanıcılardan ödeme karşılığında alınır. Daha sonrasında yapay zeka bu verileri düzenler ve blok zinciri üzerinde depolar. Bu aşamadan sonra da veriler yapay zeka geliştirmeleri yapan kişilere satılabilmek için işlenir ve hazır hale gelir. Peki CryptoGPT'yi eşsiz yapan özellik nedir? Geliştirildiği katman iki yapısından kaynaklı olarak yüksek derecede ölçeklenebilirdir. Ayrıca yapay zeka için gereken devasa kod veri tabanlarına erişimi sağlamakta ve geliştiricileri bu sisteme dahil etmeyi kolaylaştırmaktadır. Zero Knowledge Rollups teknolojisini kullanmasından dolayı da yüksek iş hacmine ve çok düşük işlem ücretlerine sahiptir.